Sizi çok seviyorum babam. Sizi görmeyi çok istiyorum. O kadar çok istiyorum ki Allah'ın yolunda gitmeyi ellerinizden öperim babam demiş.
Evet. Sırat-ı müstakim bir tanedir. O yol Allah'a gider. Öyle burada ayet-i kerimede de ki Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Yani yolu yürüyorsak nereye gideceğimizi bilmemiz gerekir. Kime gideceğimizi bilmemiz gerekir. Rabbimize gidiyoruz. Ya Rabbimize gitmek için yola gireriz ya da kendi kendimize hayal kurarız. Yaptığımız ibadet, yürüdüğümüz yol, yaşadığımız hayat her gün bizi biraz daha Allah'a yakın etmiyorsa, Allah'ın sevgisini, yakınlığını, teslimiyetini kazandırmıyorsa biz yolu gitmiyoruz. Evet. Sırat demek, yol demek. Sırat-ı müstakim, dost doğru yol, Allah'a giden yol demektir. Eğer yolu yürüyorsak, mesafe kat ediyoruz demektir. Bu yakınlığı bizim tatmamız gerekir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar sırat-ı müstakimde yürüyor. Onlarla beraber olunca sırat-ı müstakimde yürümüş oluyoruz. Ve her gün biraz daha mutlaka manevi olarak büyümemiz gerekir. Büyüdüğümüzü fark etmemiz gerekir. Değiştiğimizi fark etmemiz gerekir. Bunu tatmamız gerekir. Evet. İnşallah beraber yürüyeceğiz. Nerede olursak olalım o fark etmez. Kardeşlerimiz bizi dinlediğinde, gönlünü beraber ettiğinde, beraber yürüyelim, yürümek istiyorum dediğinde beraber yürüyoruz. Hep beraber Allah'a kul olmaya çalışıyoruz, abd olmaya çalışıyoruz. Rızasını kazanmak için evet, Allah demeye çalışıyoruz. Rabbimizi tanımaya, anlamaya çalışıyoruz. Bizden ne istiyor onu anlamaya çalışıp gereğini yapmaya çalışacağız beraber. Beraber yolu yürüyeceğiz. Beraber kazanacağız. Hesabı da beraber vereceğiz inşallah. Evet.